Herkese selamlar. Yepyeni bir Beşiktaş kariyeri bölümünde hepiniz hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi'nden elendikten sonra TRABZON maçıyla yeni bir seri yapmaya çalışacağız. Hücum ağırlıklı pozitif futboldan daha da hücuma geçiş yapmamızı öneriyorlar. Okey, bunu kabul edebilirim. Neymar var karşı tarafta, onu fark ettiniz mi bilmiyorum. Bizde de Barış Alper var. Ve Abdülkadir'i de oynatacağız maçta. Biraz rotasyon yapıyoruz. Çünkü zor maçlarda da bizi bekliyor. Bu şekilde bir ilk 11 sahaya sürüyoruz. Takım hazır. Gidebiliriz. Otomatik numaralar verebilirsin. Bunlarda bir sıkıntı olacağını sanmam. Brandon'ı dinlendiriyorsun. Moralin bozulmasın. Dinlenmen lazım. Her maç, her maç oynamayı istemeni anlıyorum da ya artık biraz dinlenmen lazım. Bazı maçlar dinlenmen lazım. Kafanız rahat çıkın dedik maça. Bakalım ters etmez umarım. Xavi var ve Neymar'ı getirmişler. Hiç şaşırmadım. Kanada böyle bir takviye bekliyordum zaten. Galatasaray'da gidecek diye düşünüyorduk ama bakalım. Neymar burada iş yapabilecek mi? Deniz Draguş var hala. Orsic var. Çoğu oyuncuları var. Uğurcan gitmişti. Tağtepe oynuyor. Bakalım Tağtepe ne yapacak? Bizde de yedekte Ata Özgür Görk var. Kaleci olarak Doğan'ın sakatı var. Şampiyonlar Ligi'nde sakat sakat oynatmamıştık. Neymar'la geliyorlar. Orsic'te golü buluyorlar. Dakika 2 daha yani ne oluyor be? TRABZON bayağı güçlenmiş yalnız. Ama biz de kötü değiliz. Buradan galip ayrılabilirsek harika olur. Biraz rotasyon kadroyla geldik buraya. İsmail, Ahmetcan, Aytuğ, Yasin dörtlüsü defansta. Orada da Mahero var. Real'de giden bir oyuncu. Neymar kullanacak. Eyvah. Serhat, Aytuğ güzel. Kurtardık orada. Beyler konsantre olun. İkinci yarı değişik yaparız zaten. Şu defansa bir abi atarız. Serhat uzun oynadı. Talisca, Cole Palmer. Olmadı. Sahayı geçemedik.
Korner Talisca ile kullanıyoruz. Haydi beyler. Bir kafa golü gelmedi. İsmail, Yasin, Talisca. Top döndü. Bizde Yasin. Aytu atağa desteğe geldi. Yasin, Talisca, Barış Alper, Cole Palmer. İşte bu golümüz geliyor. Galibiyet golü nihayet geliyor. Oh be. Rahatladım biraz. Biraz çetin geçecek maç. Bunu söylemeliyim. Derbiler genellikle böyle olur. Ve Neymar'la güçlenen bir rakibe karşı oynuyorsanız hücum ağırlıklı oynamak ne kadar mantıklı olur? Neden böyle bir öneri verildi bize? Bunu sorguluyorum şu an. Neden pozitif futbola devam etmiyoruz biz? Hücum ağırlıklı ne gördükçe uyguluyoruz. Hem de bu kadroyla Orsic'e dikkat etmemiz lazım ama Serhat yapabileceği hiçbir şey yok. Yemeseydik iyi olurdu. Hemen attılar. Orsic'i tutmanız lazım. Yani şu anda ya Aytu ya Ahmetcan tutamıyor. Semih. Cole Palmer'la beraber çıktık. Orada biraz drop girdi ama. Semih. Vurabilir miyiz? Vurabilir miyiz? Talisca her şeyi denedi. Müdahaleler sonucu kornere çıktı. Bu sefer Barış Alper kullanacak. Kullandı. Vurabiliyor muyuz? Yok. Vuramadık. İsmail top bizde. Pres uygulamamız lazım. Presimizi yapacağız. Neymar'la geliyorlar yine. Orsic. Bu adam felaket bir adam. Yine attı. Hat-trick'ini yaptı. Vay be. Bizim yenilmezlik serimiz gitti. İşin kötüsü. Yani bilmiyorum. Biraz kendinize gelmeniz lazım diyelim. Değişiklik yapalım. Talimat verelim. Burada duran top ve rakip savunmayı bir etki üzerine gitmeyi etkinleştirelim. Şöyle yapalım. Biraz önde yakalayalım. Biraz defansı önde kuralım. Değil mi? Bu daha mantıklı olur. Birazdan değişiklikler yapılacak. Bir başka gol yemezsek eğer. Semih'e çıkıyoruz. Offside yoksa Semih de bunu bitirirse harika olur. Semih Kılıçsoy bitiriyor. Ahmetcan Kaplan asistini yapıyor. Eğer offside yoksa güzel bir gol oluyor. Ahmetcan çok güzel verdi. Semih Kılıçsoy müthiş, müthiş.
Böyle şeyleri seviyorum işte. Böyle golleri izlemeyi seviyorum. Ama artık değişiklik yapmamız lazım. Defansa hemen burada bir oyuncu atmamız lazım. İsmail'in çıkması lazım. Burada kötü oynayan kim var diye bakıyorum. Gedson burada biraz kötü oynamış. Demir Ege Tıknaz yapabiliriz. Dorgeles ya da şey girsin. Alejandro Garnacho girsin ilk önce. Cole Palmer çıkabilir ya da Barış Alper çıkabilir. Şöyle yaparsak Cole Palmer'ı burada çıkarmayı düşünürsek daha mantıklı olabilir. Şöyle yaparsak daha iyi. Barış Alper biraz daha oynasın. Duruma göre burada bir oyuncu daha çıkartırız. Abdülfatah bu. Talisca yapabiliriz. Ama Talisca şu anda maçta elinden gelen her şeyi yapan bir oyuncu. O yüzden onu almak çok da mantıklı olmamalı. Aytu talimat verelim Aytu'ya. Talimat. Sıkı markaj ve burada Deniz değil de Orsic'i tutmanı istiyorum. Bunu istiyorum. Yapabileceğini de biliyorum. Ahmetcan. Araya girdiler. Kaptırdık. Dragoş. Serdar Saatçi. Mendy. Yeni oyuncuları Neymar. Neymar kendi geldi ve olmadı. Bir yer asist yaptı. Neymar da golünü attı bize karşı. Yani bilmiyorum. Bu takımı geçebilirdik, yenebilirdik ama adamlar çok iyi. Artık Diomandé'yi de oynatmamız lazım. Başarabilirsiniz diyelim ama ne kadar olacak, nasıl başarabileceğiz bilmiyorum. Ben şöyle daha da aşırı hücuma ağırlık bir kadro yapmaya çalışayım orada. Olacak mı olmayacak mı göreceğiz. Malheiro ile geliyorlar bir yer. Neymar. Çok güçlenmişler. Semih araya girdi. Barış Alper. Semih paslaşması. Verkaç yaptık. Semih. Garnacho atmadı, atamadı. Olmadı ve sağ tepe müthiş kurtardı. Talisca'ya da geliyoruz. Orta. Diomande atağa katıldı. Ah be. Yenilgiyle başlamasak çok daha iyi olurdu ama neyse. Böyle maçlarda da kaybedeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Yer değişikliği yaşandı orada. Neymar sağa geçti sanki. Bir yeri orta sahaya attılar. Çok değişik bir değişiklik yaptılar orada. Kadrolarda, taktikte. Yasin'le geliyoruz bu arada. Yasin'le gelmeye çalışıyoruz. Barış Alper topu önüne attı. Barış Alper kaybetti. Verdi Dorgeles. Dorgeles olmadı. Dorgeles bitirdi. Dorgeles ne?
Neler oldu öyle? Tahta ve şaşkınlıklar içerisinde Barış Alper kaybetti, aldı, verdi. Dorgeles bir vurdu. Sekti. Bir daha vurdu. Sonra sahayı da defansı da geçmeye başardık. Yani şu an takımda 3 oyuncu sayabilirim. Hatta 4 oyuncu sayabilirim. Okay'ı defansa attılar. Ne yapıyor bunlar? Bilmiyorum ama çok güzel şeyler yaşanıyor. Son atak Yasin Dorgeles. Orta. Talisca son dakika beraberliği alıyoruz abi. Gerçekten bu derbi izlenmeli. Hem Trabzon hem de biz son ana kadar güzel mücadele ettik. Bu maçın hakkı beraberlikti zaten. İki takım adına da güzel bir maçtı. Kesin güzel maçtı. Bir gol daha atsak alabilirdik belki ama Orsic mükemmeldi. Yeni giren oyuncuları bir yer müthiş oynadı. Yani takımlarımızın güçlenmesini isterim zaten. Aldığımız sonuç canınızı sıkmasın dedim. Oyuncularımı teselli etmeye çalıştım. Yani Şampiyonlar Ligi'ne elendikten sonra bir de burada da dayak yeseydik, mağlubiyet alsaydık, bir de 3-1 gibi mağlubiyet alsaydık bu bizim için iyi olmayabilirdi. Hatay'dan sonra bu kabul edilemezdi. Yani şu an kovulma yok ama kovulabilirdik. İşten bile olmazdı. Ankaragücü maçı var. Ankaragücü bizi sevmez. Biz onları severiz ama onlar bizi sevmez. Göktuğ sakatlanmış. Hiç iyi haberler almıyoruz ya. Niye böyle bilmiyorum. Hiç iyi haberler alamadık henüz. Adamlar bayağı iyi oyuncu almışlar. Basın toplantısına gönderiyorum. Şurada gözlemden bazı oyuncular var mı diye bakacağım. Sanabria. Boş ver. Buna cevap vermesek de olur. Bir sonraki maçımız kime karşı ona bir bakacağız. Yani bu maçtan sonra bizi ne bekliyor ona bakmak istiyorum. Ankaragücü maçından sonra Alanya var. Ankaragücü maçına geldik. Rakip takım talimatlarını uyguluyoruz. Müdahalelerde sertliği azaltalım. Burada bayağı bir kişi arasında bağ kurulmuş. Uyum yakalanmış gibi gözüküyor. Bizde Griezmann'ın sakatlığı var. Şöyle yapacağız. Griezmann buradan çıkacak. Yasin'i oraya alacağız. Onun dışında Talisca oyuna girebilir. Şöyle bir değişiklik yapalım. Yasin'i oyuna atalım. Burada Mehmet Çetin'in de sakatlığı var. Pellegrino Diomande arasında uyum yakalamaya çalışıyoruz. Abdülfatah biraz gerileri almak istiyorum Garnacho'yla. Şu şekilde bir kadro deneyeceğiz Ankaragücü karşısında. Nedenini de göstereyim. Burada Ata Özgür'ün de bir sakatlığı var. Burada seçilemiyor. Adolf Atabu yerine İsmail'i şöyle oynatacağız. Bu şekilde maça geçebiliriz. Başka bir değişiklik yapmayacağım. Çok sakatımız var. Pek iyi bir şey değil. Deniz Donat yeni oyunculardan, genç oyunculardan. Hadi bakalım, umarım kazanırız. Dediğim gibi güzel bir şekilde bitirmek istiyorum bölümü. Tadını çıkartı çıkartı oynuyoruz. Acelemiz yok. Başka sonuç kabul etmiyorum diyeceğim bu sefer. Diğer türlü ters yapıyor. Rahat rahat oynayın dediğimizde sıkıntılar yaşıyoruz. Hadi bakalım. 3 puanı Ankara'da alabilecek miyiz? Güzel pas ama orada Williams var. Diomande, Gerson, Talisca yine ayağa paslar. İsmail orada ayağından açtı. Top kazandık. Dorgeles, Cole Palmer, Garnacho atıyoruz. Asist Dorgeles'den. Aslında Palmer da geriye bıraktı sanki pası ama izleyelim tekrar. Atan oluşturmasını izleyebilecek miyiz? Evet, Gerson'dan Dorgeles. Dorgeles'den Cole Palmer. Ondan ona gelmemiş Garnacho. Güzel bitirdi. Güzel bir gol. Tebrikler. Oyuncuda hiçbir şey demeyeceğim bu arada. Cumarlık oynuyoruz yine. Niye bilmiyorum. Ve Cumarlık oynamaya devam, bozmayalım. Bu şekilde devam edelim bakalım. Garnacho, Pellegrino. Bazı maçlarda bu sistemi de deneyeceğiz. Diomande, Dorgeles, Williams. Tekrar. Talisca bitiriyor. Müthiş. Brandon'ın da ikinci asisti geldi. Talisca'nın gol sevincini görüyorsunuz. Ayağa paslarla güzel oynuyoruz. Yani Trabzon'a karşı da güzel oynadık bence. Ya belki bölüm bitirmeyip Alanya'yla da oynayabiliriz belki. Bakarız. Net konuşmayayım. Bu videonun sırasına göre bakarız artık ne yapacağımıza. Şu ana kadar güzel oynuyoruz. Yani Trabzon'a 4 tane atıp 4 tane yedik. Oraya da 2 tane attık şu ana kadar. Serhat bravo. Serhat da bu arada iyi gelişti. Refleksleri falan gayet iyi gelişti. Son 4 maçta oynadı diyebiliriz. Yani Şampiyonlar Ligi'nde de oynadı. Bir maç oynadı ama orada da iyi gelişti. Ali Kaan'a engel olamadık Serhat'la. Olsun, önemli değil. Yedikçe gelişeceksin, Doğan gibi olacaksın eğer offside varsa da. Offside varmış, okey. Yoksa da aynısı geçerli. Varsa da geçerli. Serbest vuruş verdirmeyin şu adamlara. Ali Kaan geliyor. Bu sefer yazabilirler. Tunağına dikkat. Mustafa nereye attı öyle? Dışarı.
Halen bir şey demiyorum oyuncularıma. Bu şekilde devam edelim. Dorgeles alamadık. Orada araya girebilir miyiz? Girdik. Güzel. Garnacho verdi Pellegrino'ya. Cole Palmer. Riskli oynamayın. Risk almayın. Atın ileriye. Güzel paslar. Taraftar 3'ü bekliyor. Cole Palmer. Garnacho. Döndük Rıdvan. Garnacho. Direkt İsmail bitiriyor. İsmail'in ilk golü. Offside için geliyor hoca yine. Offside var mı hocam? Varsa İsmail'in golüne yazık olur. Yokmuş, güzel. Garnacho, Rıdvan. Güzel paslar. Alejandro'nun şutu olmadı. Döndü orada. Dönen topta İsmail Genç var. Genç oyuncu, adı gibi genç. Müthiş bitirdi. Onu da bu şekilde kullanabiliriz. Yani hem sağda hem solda kullanabileceğim bir oyuncu aslında İsmail. Güzel paslarda çıkıyoruz yine. Pellegrino, Diomande uyum yakalandı aslında bana sorarsanız. Pellegrino'dan, Alejandro Garnacho'dan pardon, Cole Palmer orada kaybettik topu. Geriye döndüler. Alıyorduk az daha. Cole Palmer'ın baskısı var. Pellegrino girdi, kaptı, aldı. Diomande'ye de aktardı pasını. İsmail kaybetmedi. Diomande, tekrar İsmail. Güzel pas Talisca'ya. Talisca'dan Dorgeles'e müthiş. 4-0 oldu. İlk yarıda maçı bitirdik diyebilirim. Bravo. Bravo. Gerçekten bravo. Gayet güzel goller atıyoruz. Dorgeles güzel bitiriyor. Talisca güzel asist yapıyor. İsmail de fena oynamıyor. Yani bu takım gayet iyi. Şampiyonlar Ligi'nde neden gidemedik? Bunu biraz tartışalım bence. Ya belki de sistemi bu şekilde yapsak belki yarı final belki görebilirdik. Yani yarı finale kadar gidebilirdik. Final görebilir miydik bilmiyorum. İlk sezondan Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak çok da kolay olması gerek. Kaleci transferi yaptım. Genç bir kaleci getirdim gene. Getirmeye çalışıyorum hatta. Onu çözmeye çalışıyorum. Şu an para yok. O yüzden çözemedim. Topa dalı kaldır diyorlar. Kaldırdım. Ya belki de kaleci bakımından, yedek kaleci bakımından belki sıkıntı çektik. Serhat biraz genç, biraz pişmesi lazım. Cole Palmer'ın bu arada pası geçmedi. Garnacho'nun bu sefer geçti. Güzel paslarla geldik. Bitiremedik.
Birazdan bir oyuncu değişikliğine gideceğiz. Gedson Fernandes çıkabilir. Talisca serbest vuruş kullandık. Gedson bitiremedi. Garnacho verdi İsmail. Ergino, Diomande güzel paslar. Artık değişiklik zamanı. Herkes iyi oynuyor ama değişiklik yapmamız lazım. Yorgunluktan ölsünler istemem. O yüzden Demir Ege yazmalıyız. Deniz Donat'ı da oyuna atmalıyız. Alkışlarla Cole Palmer'ı dışarı almamız gerekiyor. Semih de alkışlarla Dorgezzani'yi çıkartmalı. Barış Alper de aynı şekilde oyuna girmeli. Barış'ı bulabilirsem oyuna atacağım. Galiba Barış Alper bizimle gelmemiş gibi gözüküyor. O zaman buraya bir Abdülkadir Ömür yazabiliriz. Bu şekilde gidebiliriz. Ahmetcan girmesine gerek yok şimdilik. Bu şekilde gidebiliriz diyebilirim. Bu kadar değişiklik bize yeterli. İsmail'i de çıkartıldım da şu an kadar iyi oynuyor. Oynamaya devam etsin. Demir Ege güzel paslar. Abdülkadir indirdik. Rıdvan. Tekrar Abdülkadir. İlk golünü atabilir mi? Ya da ikinci golünü. Güzel orta. Güzel bitirdi. İsmail Genç ikinci golünü atıyor. Kapağı seni biz nasıl ekleyeceğiz İsmail? Onu bir söyle bakayım. Ekleriz. Sıkıntı yok, ekleriz. Bir şekilde bir yolunu bulup ekleriz. Güzel oynuyorsun çünkü şu ana kadar. En iyi maçını verdi diyebilirim İsmail'e. Demir Ege de girdi, hemen atağa dahil oldu. Bu arada Gaziantep'te de bayağı gol atılmış Gaziantep tarafından. Yine geliyoruz. Yine Williams Demir Ege ile başladık. Demir Ege bu sefer yine Williams, yine orta. Abdülkadir indirdik ama onlarda kaldı. Mustafa ile geliyorlar. Seri defansa dönün. Defansa yerleştik bile. Engelleyebilir miyiz burada? Engelledik. Williams bravo. İsmail. Döndük. Tekrar İsmail. Güzel paslar, ayağa paslar. Oyunu açtık. Deniz Donat. Abdülkadir. Müthiş paslaşmalar. Ben bile takip edemedim. O neydi öyle? Semih Kılıçsoy attı. Abdülkadir Ömür asist yapıyor. Bu nasıl maç? Allah'ım bu nasıl maç? Böyle bir maç hiç izlememiş olabilirsiniz. Gerçekten takip edemedim. Yani Abdülkadir Ömür'den sonrasını anlatamadım bile. Nasıl bir oyun lan bu? Çok hızlı paslaştık gerçekten. Böyle bir pas trafiği hiç görmedim ben takımımda. Bayağı iyi. Tatmin oldum. Taylan ne yapsın abicim sen? Onu yapmayaydın daha iyiydi.
En önemli kritik ataklarından birinde harcamış oldular. Anlaşamıyorlar da. Diomande araya girdi. Semih'e kazandırdık orada. Bayağı kişi geliyoruz. Williams'a kazanıyoruz. Deniz Donat o da bitiriyor. 19 yaş altımızdan Deniz Donat atıyor. Gol geçerli 7-0 yaptık. Semih Kılıçsoy. Orada Tolga Ciğerci kaptı. Williams sonra Deniz Donat. O da yavaş yavaş Burak Bayram gibi ilk 11'imizde yer bulabilir zaman zaman. Oynayacağı bölgede zaten görüyorsunuz. Güzel oyuncularımız çıkıyor altyapıdan. Güzel cevherler buluyoruz da diyebilirim. İsmail, Deniz. O ne Deniz, ne yapıyorsunuz? İsmail de Deniz de ne yapıyor böyle? Deniz Donat müthiş başladı. Vay be. Sen neymişsin be abi? İsmail, Demir Ege, Deniz Donat. Gençlerimiz ne yapıyor böyle? Vay be. Ya Talisca gibi Abdülkadir Ömür'ü saymazsam tamamen genç bir kadroya sahibiz. Onlar da Serkan sakatlandı. Değişikliği yaptılar. Üzeyir girdi. Biraz yaşlı bir arkadaş. 8-0 mükemmel bir skorla yeniyoruz. Abi müthiştiniz ya. Müthiştiniz abi, ben bunu demek istiyorum. Boş ver. Her şeyi boş ver, müthiştik. Vay be. Ben böyle bir şey izlemedim daha önce. 8-0 gayet iyi skor ama. Vay be. Balut eski oyuncumuzdu bu arada. Geldi gitti. Williams gayet iyi oynadı ama övmeyeceğim çünkü ters yapıyor. Unutulmaz bir maç verdik bence de. Altının takımında büyük ihtimal Brandon Williams olacak gibi. Hemen bir ileri atalım. Diğer maça geçmeye çalışalım bir. Oyun da kaydediyorken hatta ben burada bölümde sonlandırayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Sonraki bölümde Alanya'ya da başlayacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.